Merhaba, ben Erol. Bu videoda Android telefonlarınızın veya iOS telefonlarınızın konumlarınızı nasıl değiştirebileceğinizi sizlere göstereceğim. Burada konum olarak tamamen değiştirme özelliği de bulunuyor. Direkt pat diye kendinizi bir yere de ışınlayabiliyorsunuz ya da joystick ile birlikte sanki yol üzerinde yavaş yavaş gidiyormuş gibi kendinizi gösterebiliyorsunuz. Öncelikle tek tıkla konumunuzu değiştirebiliyorsunuz. Bu konum değiştirme işlemi zor değil. Bunun dışında tüm konum tabanlı uygulamaları kandırabiliyorsunuz hiçbir sorun olmadan ve oluşturduğunuz rotaları içe aktarıp bu programla birlikte yine hiç ellemeden kullanabilirken şimdi gelelim bunu nasıl yapacağımıza. Öncelikle bir tane bilgisayara ihtiyacınız var ve bunun yanında bir tane telefona ihtiyacınız var. Bu ikisi bulunduktan sonra konumunuzu rahatça değiştirebiliyorsunuz. O zaman gelin telefon ve laptop bakış açısından bunları sizlere tek tek anlatayım. Dr.Fone uygulamasına girdikten sonra burada Location isimli bir tane modül var. Bunu indiriyoruz. Bu modülü indirdikten sonra My Modules kısmı var. Buradan da Location'ı buluyoruz. Ardından telefonumuzu bilgisayara bağlıyoruz ve Start kısmına basıyoruz. Start'a bastıktan sonra birazdan Location isimli uygulama açılacak. Ardından bundan sonra Get Started diyoruz ve telefonumuzu direkt algılıyor. Next diyoruz. Next dedikten sonra telefonumuz bilgisayara bağlanıyor. Fakat bundan önce yapmanız gereken ayarları göstermem lazım. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Öncelikle buradan ek ayarlardan geliştirici seçeneklere giriyorsunuz. Geliştirici seçeneklerden öncelikle USB hata ayıklamayı açıyorsunuz. Ardından ise sahte konum uygulaması için de Dr.Fone'u seçiyorsunuz. Dr.Fone'u seçmezseniz hiçbir şekilde olmayacaktır. Hemen konumumuzu büyütelim. Konumumuzu büyüttükten sonra haritalar uygulamasına buradan girelim. Buradan istediğimiz yere direkt ışınlanabiliyoruz. Seçtiğimiz yere direkt ışınlanabiliyoruz. Joystick ile birlikte yine kontrol edebiliyoruz. İsterseniz sağa, isterseniz sola doğru kontrol edebiliyorsunuz. Bunun dışında isterseniz buradan hızınızı belirleyip hızınızla birlikte hareket edebiliyorsunuz. Yani belirlediğiniz konumlar üzerine tık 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 bu şekilde bu konumlar üzerinde hareket edebiliyorsunuz. Ya da çoktan seçimli konumlar ekleyip bu şekilde direkt bu konumlar üzerinden belli bir hız aralığında telefonunuzdan yine hareket ettirebiliyorsunuz. Yani aslında baktığınız zaman böyle bir konumla alakalı bir şeyiniz varsa kesinlikle kesinlikle işinize yarayacaktır. Buradan hızınızı da ayarlayabiliyorsunuz. Mesafeyi de buradan görebiliyorsunuz. Toplamda 126 kilometrelik bir mesafe var. Yani bunu yavaş yavaş da gidebilir, hızlı hızlı da gidebilir. Instagram, WhatsApp, işte ne bileyim Pokemon Go gibi bütün uygulamaların hepsinde çalışıyor. Zaten burada direkt konumu şu an benim normalde konumum göstereyim size. Beni nereye atmış? Bizi Amerika'ya atmış ama ben yani Türkiye'de bulunuyorum. Bir zahmet Türkiye'de bulunayım. Her neyse bununla birlikte buradan yapabiliyorsunuz. Fakat Dr.Fone ücretli bir uygulama. Bunun için satın almalar var. Dr.Fone'un kendi sitesinde isterseniz ücretsiz deneyebilirsiniz. İsterseniz de Buy Now deyip şu an satın alabilirsiniz. Size uygun paketler çıkartıyor. 5 dolardan başlıyor. 9 dolara kadar paketler bulunuyor. Burada size uygun olan paketi seçip işinize yarayacaksa buradan kullanabilirsiniz. Bu şekilde siz de isterseniz bir rota üzerinde gidebilirken arabayla, bisikletle vesaire ya da bir oyunda Pokemon Go gibi oyunda hile yapmak istiyorsanız oyunda hile yapabilirsiniz. Hızınızı direkt buradan ayarlayabilirsiniz. Hızınızla birlikte hızlı bir şekilde mi, yavaş bir şekilde mi belirlediğiniz konumlar üzerinden gidebilirken isterseniz de Kaydettiğiniz ve import ettiğiniz dosyaları bu şekilde belirleyip kullanabiliyorsunuz. Yani konum için gerçekten çok çok yarayışlı. Bunun dışında joystick'i de zaten söyledim. Joystick'i de kullanıp telefonunuzla birlikte konumunuzu değiştirebiliyorsunuz. Dostlar, video buraya kadardı. Dediğim gibi bu şekilde satın alabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.